Öncelikle herkese merhabalar. Her Şey İnsanlık İçin projemizin küçük kesitinden herkese güzel bir gün diliyorum. Bugün stüdyomuzda çok özel bir isim var. Kadın ve çocuk haklarının korunması için büyük mücadele veren Vizyon Hukukçular Derneği İstanbul İl Temsilcisi, aynı zamanda yazar ve sosyal farkındalık projelerinin öncüsü Poyraz Salman. Merhaba Poyraz Salman, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim Derya Hanım, hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim, sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. İnşallah sizlerle birlikte daha da güzel projelerimiz olacak ve daha güzel projelere imza atacağız.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Evet, öncelikle biz Poyraz Salman Bayraz kimdir? Tanıyabilir miyiz? Bir öğrenebilir miyiz?
Tabii ki.
Hı hı.
PoyrazSalmanBayraz, aslen Kahramanmaraşlı, doğma büyüme Gaziantep'liyim bu arada. Film senaryosu, tiyatro skeçleri ve kitap yazıyorum. Sonrasında Vizyon Hukukçular Derneği İstanbul İl Başkanlığı'nı yapmaktayım.
Şöyle bir soru sorsam size, isterseniz ilk önce Vizyon Hukukçular Derneği'nden başlayalım. Nasıl bir yapıyı hedefliyor ve kimlerle yürüyorsunuz?
Tabii.
Yani kimlerle yürüyorsunuz derken yani sizinle birlikte size eşlik eden destekçileriniz kimlerdir? Onları öğrenelim.
Tabii ki şimdi Vizyon Hukukçular Derneğimiz 2016 yılında Hukukçular Federasyonu'na bağlı olarak kurulmuş bir sivil toplum kuruluşudur. Sivil toplum kuruluşu genel anlamda tüm insanlığı kapsayan bir mücadele ve çalışmalar sergileyen bir derneğiz. Derneğimizin kurucusu Genel Başkanımız Sayın Gülseren Başocak önderliğinde.
Çok güzel.
Sonrasında Genel Koordinatörümüz Selahattin Özen ve şu an bütün il temsilcilerimiz, il başkanlarımız ile birlikte bu mücadeleyi vermekteyiz.
Çok güzel.
Mücadelelerimiz içerisinde kadın, çocuk ve cinsel istismarla alakalı yapmış olduğumuz mücadeleler var. Bu anlamda derneğimizin almış olduğu ödüller de bulunmakta. Evet.
Çok güzel. Peki bu çalışmalar hani ekip işi mi yoksa yanınızda kimler var? Nasıl bir dayanışma içindesiniz? Biraz da başkanımızdan da bahsedebilir miyiz? Onu bir öğrenelim.
Tabii ki. Şimdi tek başına hiçbir şey aslında olmaz diye bir şey yok. Tek başımıza da sesimizi duyurabiliriz. Her şeyde olduğu gibi bu da bir ekip işi tabii ki. Önderimiz, kurucu, yani derneğimizin kurucusu, genel başkanımız Gülseren Başocak. Önderliğinde kurulan bir dernek bu. Derneğimizin işleyişi hakkında kısa bir bilgi vermek isterim. Derneğimiz çalışmalar içerisinde belirttiğim gibi kadın, çocuk ve cinsel istismarıyla alakalı ve Tüm toplumu kapsayacak. Yani kişi ayırt etmeden, gözetmeden her toplumun bu dernek içerisinde olan oluşumda desteğini alabileceği bir dernek burası. Dediğim gibi 2016 yılından bu yana güzel çalışmalar elde edildi. Bu anlamda Gülseren Başocak, Genel Başkanımız Gülseren Başocak'a sizin huzurunuzda da teşekkür ediyorum. Onu canı gönülden saygı ve sevgilerimle burada alkışlıyorum kendisini.
Biz de ediyoruz aynı şekilde. Evet.
Gerçekten güzel bir oluşum içerisinde olduğumuzu düşünüyorum.
Evet. Bir de yazarlık kimliğiniz var sizin.
Evet.
Şu anda gördüğünüz gibi şöyle bir yeni çıkan kitabımız var. Küçük Kızın Büyük Hayalleri diye.
Evet.
Tabii ki bu ilk kitabınız değil, ikinci kitabınız asıl da.
Değil, evet, evet, evet.
Bu kitabın hani böyle içeriği nedir? Hani geri dönüşleri çok güzel olduğunu söylemiştiniz perde arkasında onun için.
Evet, inşallah.
İnşallah hani bu kitabın içeriği ve yani şöyle öyküsü nedir onu öğrenebilir miyiz acaba?
<clears throat> Tabii ki.
Hı hı.
Şimdi ilk eserim değil aslında, ilk eserim Hayatın Gerçekleri Tecrübe adlı çalışmam.
Hı hı. Hı hı.
Bu Hayatın Gerçekleri parantez içerisinde tecrübe. Yani hayatın gerçekleri deyince zaten içerisine kapsadı. Benim aklıma gelebilecek tek şey hayatın içinde yaşanmış olan gerçeklerdir.
Hı hı. Hı hı.
Yani inişler, çıkışlar, düşüşler, darbeler, yanlışlar, hatalar hepsini kapsamakta.
Tabii tabii. Hı hı.
Zaten bu saydığım kavramlar dolayısıyla biz parantez içinde olan tecrübeyi elde etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Burada herkesin, yani tüm insanlığın bu kitapta kendini bulacağını hissederek yazdığım bir kitap bu Hayatın Gerçekleri Tecrübe.
Hı hı.
Sonrasında Küçük Kızın Büyük Hayalleri. Yani bu kitap tabii ki ilk eserimde olduğu gibi bu benim için geçmiş dönemde evet
Şöyle göstereyim. Şu şekilde.
yani bir hayaldi ve hayallerimizin peşinde koşmamız gerekir. Hiçbir zaman için yılmadan, usanmadan, pes etmeden mücadele eder isek bu hayallerin gerçekleşeceğini unutmayalım.
Evet.
Yani umutsuz olmayalım, karamsarlık asla bulundurmayalım kendi bünyemizde.
Evet. Peki şöyle biraz daha hani içeriğinden şöyle ben bahsetsem, sorsam size.
Tabii ki. Tabii.
Zulmün gölgesinde doğan umut demişsiniz.
Evet.
Bunu derken hani ne demek istediniz? Biraz anlatabilir miyiz?
Şimdi tabii hemen şöyle, tabii fazla açıklıkta vermek istemiyorum kitabımızın merak konusu olmasını istiyorum.
Evet. Tabii.
Tabii ki Küçük Kızın Büyük Hayalleri. Yani burada bir küçük kız, yani kapağa baktığınız zaman sanki karşısında bir ışık var ama ne anlatıyor bu kapak, bize ne ifade ediyor?
Hı hı. Tüylerim diken diken oldu gerçekten, doğru çok.
Çok, evet, gerçekten ben Küçük Kızın Büyük Hayalleri adını ilk attığımda, bu kitabı yazacağım aklımda o anı geçirdiğim an Benim için çok büyük bir etkiydi bu.
Hı hı.
Yani isim de çok hoşuma geldi. Eksenimde bulunan değerli dostlarım, arkadaşlarım, abi veya büyüklerim, küçüklerim de olsa bu ismi telaffuz edip yani bir fikir alma aşamasında olduğumda geri dönüşlerin çok iyi olduğunu gördüm. Küçük Kızın Büyük Hayalleri ne ifade ediyor? Yani zulmün gölgesinde doğan bir umut. Yani yaşanılmış, yani geçmiş günümüzden bugünümüze yaşanmış olan insanların istemeyerek yaşamış oldukları hayatı ve o istemeyerek yaşamış oldukları hayata tepki gösteren insanların köy meydanlarında zulme uğrayıp öldürülmeleri, küçük kızlarımızın hiç tanımadığı ve bilmediği, hatta kendinden yaşça büyük olan insanlara kendi öz ailesi tarafından peşkeş çekilmeleri.
Tabii, tabii.
Ya bu benim şu an çok şey yani böyle üzülerek ifade ettiğim bir durum.
Tabii.
Yani bunu kaleme alırken bile ben belki çoğu sayfada, ben çok sayfamda hüzünlenip gözyaşı döktüğümü de bilirim. Yani çünkü duygu anlamında bu işler ortaya çıkmakta.
Tabii.
O küçük kızların peşkeş çekilmeleri ve bu anlamda yani hiç bilmedikleri insanlara teslim edilmeleri, hayatlarının zindan edilmeleri ama sonuç olarak kitabın son sayfalarında doğruluğun ve dürüstlüğün kazandığı, bu zulmün bir noktada son bulacağı ve bulduğu bir eser oldu. Ben çok severek yazdım.
Çok güzel.
İnşallah sizler de <laughs> yani okuduğunuz, teşekkür ederim.
Alkışlıyorum gerçekten. Çok güzel. Evet.
Okuduğunuzda ne demek istediğimi gayet net bir şekilde anlayacak okurlarımıza da sesleniyorum buradan.
Peki bir de sizin derneğinizle hani bunu nasıl entegre ediyorsunuz? Çalışmaları nasıl entegre ediyorsunuz? Onu öğrenebilir miyiz?
Şimdi
Çünkü yakın bir işlem var.
evet.
Ondan dolayı.
Şimdi Küçük Kızın Büyük Hayallerini derneğimizle nasıl entegre ettik? Derneğimizin çalışmalarını kapsayan olaylarla alakalı bağdaştığı için, yani derneğimizin yaptığı çalışmalar arasında hak, adalet, böyle zulm etkisi altında kalan insanların yanında olduğumuz için dernek olarak bu anlamda kitabımla bağdaşmış bulunmakta.
Evet, evet, çok güzel, harika. Gelelim herkesin o merak ettiği yeni projeye. Her şey insanlık için diyoruz.
Evet, evet,
Peki bu her şey insanlık için nedir? Nasıl bir hedefle yola çıktı? Biraz açar mısınız? Hani asıl da şu kitabımız, evet şuradan alacağım ama kusura bakmayın.
evet.
Evet, PoyrazSalmanBayraz'ın gördüğünüz gibi Hayatın Gerçekleri, Her Şey İnsanlık İçin diyor içinde özellikle. Evet efendim, bu kitap konusunda birazcık hem o kitap hem de proje konusunda bilgi verirseniz seviniriz.
Şimdi tabii, tabii ki seve seve.
Evet.
Her Şey İnsanlık İçin projesi 2020 yılında benim notunu aldığım, hatta kayıtlarda bu durur, e-postama kayıt ettiğim bir yazı var benim. Sıkıntı yok, onu da paylaşırım inşallah zamanı geldiği zaman. Şimdi her şey insanlık için, yani Hİ.
Bu evet, hi, arka arkaya hi hi dediğiniz zaman yüzünüzde bir gülücük oluşacak.
Evet.
Hi hi dediğiniz zaman yani bir tebessüm oluşacak.
Aynen doğru.
Bu şekilde bir anlam taşıyor. Biz istiyoruz ki tüm insanlık gülebilsin.
Katiyen.
Ne kadar zorlukla da savaşabilirse o tebessümü kaybetmesinler. Yani hi her şey insanlık için. Proje kapsamını ifade edeceğim, anlatacağım. Adından anlaşılıyor aslında. Çok şey anlatmaya gerek duymuyorum. Neden diyeceksiniz?
İnsanlık ölmedi.
Her şey insanlık için denildiğinde aklımıza ne gelir? Yani ben her şeyi insanlık için yapıyorum cümlesini duyduğumuzda aklımıza ne gelmeli? Şimdi genel kapsam, yani yapılan her şeyin, yani bir konuşmanın bile insanlık için yapıldığını, yani bir yapacağımız o anki düşüncemizde olan projemizin genel anlamda bütün insanlığa fayda sağlamasını gerektiren bir proje. Bu kapsamda start verildi tabii ki. Bizim sloganımız her şey insanlık için, insanlık ölmedi.
Ölmedi. Çok güzel.
Bakın, İnsanlık ölmedi sloganı ile çıktığımız bu yolda halen o insanların varlığına da duacıyım.
Harika.
Çok teşekkür ederim. Her nerede yaşıyor ise Allah onların tırnağına zeval vermesin.
Katiyen.
İnsanlık ölmedi diye çıktığımız bu yolda insanlık ölmedi diyenleri burada bu projeye davet ediyorum. İnsanlık ölmedi, sonsuza dek yaşayacak.
İnşallah, evet. Peki bundan sonraki hedefiniz nedir? Hani kuliste konuştuğumuz gibi <clears throat> bir sanki böyle bir sunucu ve oyuncu olarak beni de etkileyen film mi var acaba ondan dolayı?
Evet, <laughs> sürpriz olarak diyelim. Evet, Yani şimdi Küçük Kızın Büyük Hayalleri tekrarlıyorum aslında. O kitabın o başlığını attığım, o eserin o başlığını attığımda ben bunun filmini de yapmayı o an içimden geçirdim.
Şöyle. Çok etkileyici.
Ama o an içimden geçirmeyle kalmayıp kitabını çıkarttım. Şimdi zaten film senaryosu da yazdığım için senaryosunu başlayıp bitirip ilerleyen zamanda inşallah kısmet olursa tabii ki Yüce Rabbim nasip ederse filmini de siz değerli insanlara sunacağız.
Evet. İnşallah.
İnşallah.
Peki son olarak sizi izleyen, hani hem gerek sizi destekleyen ve bunun yanında yardıma muhtaç olan hani insanlarımıza da söyleyeceğiniz mesajınız nedir?
Şimdi şöyle bir şey, biz insanız, insanca yaşayıp insanca yaşatalım bakış açısıyla ilerlersek, yani insandan insana zarar gelmez, gelmemeli aslında ama günümüz dünyasında yaşanan çoğu olayı görüyoruz.
Tabii ki.
Çok üzücü olsa da Allah'ın onları ıslah etmesi adı altında duamızı da esirgemiyoruz. Şimdi bir kitap, yani bir umut. Şimdi sadece kendi kitabım için bunu konuşmak istemiyorum. Benim kendi projemdeki amaç bu.
Bu kitabın elde edilen gelirini ben tabii ki şu an toplantılarımız ne yapmamız gerekti? Yani Gazze'ye mi yardım edelim? Tabii ki etmemiz gerekir. Veya SMA hastalarımız var, onlara mı destek olalım? Gücümüz olsa keşke herkese destek olabilsek. Bu proje kapsamında ben kendi kitabımdan elde edilen gelirin belirli bir kısmını ayırdım. Bunun çalışması içerisindeyiz. Bu anlamda bizim yanımızda olmalarını istiyorum tüm insanlığın. Yani bir kitap, bir umut.
Evet.
Bir umut, bir yaşam, bir yaşam, bir nefes.
Evet. Merak edenler o pencereden acaba küçük kızın büyük hayalleri nereye gidecek?
Bir nefes, bir hayat demektir. Evet.
Merakla, evet, herkes şu penceredeki aydınlığı görüyorsa ki benim çok dikkatimi çekti ve tüylerim diken diken etti.
İnşallah. Evet. Çok önemli.
Mutlaka hani bir kitap bir insan, yani bir umut demek oluyor.
Evet.
Onun için ve bir umutta bir hayat diyorsunuz herhalde ki.
Evet, hedefimiz bu aslında.
Onun için İnşallah hani birçok okuyuculara ulaşması temennisiyle diliyoruz.
İnşallah. Temennimiz o boyutta.
Evet. Son olarak söyleyeceğiniz bir şey var mıdır?
Yani son olarak söyleyeceğim bir şey, hedefimiz belirli, yolumuz açık olsun diyorum. Yani bu anlamda, bu kapsamda yanımızda az çok demeyip, yani her şey maddiyat değil aslında, bir noktada bu boyuta da değinmek istiyorum. Yani bir insanın yüzünde bir tebessüm olabiliyorsak eğer ki, bir insanın bulunduğu o anki konumdan onu çekip alıp da farklı bir konuma çekebiliyorsak destek babında, bu da çok önemli.
Tabii.
Bu yüzden ben bütün insanlığı, bütün insanlık ölmedi diyenleri bu projeye davet ediyorum.
Evet, ve filmine de, değil mi?
Umuyorum, ya geri dönüşlerin olduğunu görüyorum.
Gerek.
Tabii ki eksenimizde çok değerli insanların bize desteklerini de biliyorum.
Evet.
Yani buradan onlara da çok teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun diyeceğim. Çünkü güzel insanlar iyi ki varlar.
İyi ki varlar diyelim.
İyilik güzeldir, evet.
O zaman biz de sizi hem Vizyon Hukukçular Derneği İstanbul İl Temsilcisi olarak, hem Her Şey İnsanlık İçin projesi olarak ve hem de Küçük Kızın Büyük Hayalleri ve Hayatın Gerçekleri adlı kitabıyla da şöyle gösterelim. <clears throat> Evet. Evet. En güzel şekilde uğurluyoruz. Sizin dediğiniz gibi umut, adalet ve vicdanla herkese davet ediyoruz.
Teşekkür ederim Derya Hanım.
Saygılar, sevgilerle.
Sağ olun, saygılar bizden olsun.